Arkadaşlar merhabalar. Bugün İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersinde Atatürk'ün hayatını göreceğiz. Biliyorsunuz Atatürk'ün hayatını öğrenmeden zaten bu derse devam ettirmemiz çok da mümkün değil. İlk konumuz Atatürk'ün hayatı olacak sevgili arkadaşlar. Şimdi Atatürk'ün hayatında önce bir eğitim öğretim hayatını görmemiz lazım. İlkokuldan beri öğrendiğiniz aslında Mustafa Kemal Atatürk'ün hangi okullara gittiği konusu var. Birincisi mahalle mektebine gidiyor ve oradan Şemsi Efendi okuluna başlıyor biliyorsunuz ki. Daha sonra Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ne, sonra Selanik Askeri Rüştiyesi, Manastır Askeri İdadisi, İstanbul Harp Okulu, İstanbul Harp Akademisi ve Mustafa Kemal 11 Ocak 1905'te Harp Akademisi'ni Kurmay Yüzbaşı rütbesiyle bitiriyor. Ve arkadaşlar bundan sonra tarih sahnesine çıkacak, göreceğiz biz de. Şimdi <clears throat> hayatını ve ailesini görecek olursak biliyorsunuz baba tarafından bir dedesi var, Hafız Ahmet Efendi. 14. ve 15. yüzyıllarda Anadolu'dan Makedonya'ya yerleştirilmiş Kocacık Yörüklerindendir. Annesinin babası Feyzullah Ağa ise Karaman'dan, yani Konya Karaman'dan Rumeli'ye gelen Konya'nın Yörüklerindendir. Zübeyde Hanım ve Ali Rıza Efendi evlendikten hemen sonra Ali Rıza Efendi'nin Selanik'teki baba evine yerleşiyorlar. Evliliklerinin ilk yılları bu evde geçiyor. Önce bir kızları oluyor ve adını Fatma koyuyorlar. Bundan sonra da Ahmet ve Ömer adını verdikleri iki tane erkek çocukları daha oluyor. Bunlar da Mustafa, Makbule ve Naciye takip ediyor. Fatma, Ahmet, Ömer ve Naciye küçük yaşlarda vefat ediyor. Bu nedenle bizim hep bildiğimiz Mustafa Kemal'in kız kardeşi Makbule Hanım ve Mustafa kalıyor arkadaşlar. Şimdi <clears throat> Atatürk'ün fikir hayatını etkileyen önemli düşünür ve yazarlar var arkadaşlar. Bunları mutlaka bilmemiz lazım. Birincisi Namık Kemal, Ziya Gökalp, Tevfik Fikret, Mehmet Emin Yurdakul, Montesquieu ve Jean-Jacques Rousseau gibi önemli isimler var. Bakın Türkçeleştirilmiş hali yazıldı burada Montesquieu, Jean-Jacques Rousseau ile ilgili. Şimdi diğer bu Türk olanları da mutlaka ve mutlaka ki edebiyat dersinde özellikle Feriye Hocam'ın anlattığını çok iyi biliyorum. Şimdi Namık Kemal biliyorsunuz hayatının sonuna kadar bağlı kaldığı vatan, millet ve hürriyet gibi kavramları bilinçli olarak ilk kez kullanan Türk şair ve yazardır. Vatan yahut Silistre piyesi de meşhurdur arkadaşlar. Mutlaka bu kitaplaştırılmış hali de getirilmiştir ve mutlaka okumanızı istiyorum. Mustafa Kemal daha Manastır Askeri İdadisi yıllarında Namık Kemal'in eserlerinden etkileniyor. En önemli etkilendiği kişilerin başında Namık Kemal geliyor.
Bir diğeri Tevfik Fikret arkadaşlar. Mustafa Kemal devrimci, idealist, tutku derecesinde batılılaşma yanlısı olan Tevfik Fikret'i öğrencilik yıllarında izlemeye ve takip etmeye başlıyor. Yani okumaya başlıyor. Mehmet Emin Yurdakul'u ise arkadaşlar, Mehmet Emin Bey, yani Mehmet Emin Yurdakul biliyorsunuz ki Türk milliyetçiliği, milli kültür ve milli beraberlik ile ilgili düşünceleri konusunda çok önemli fikirleri olan biridir. Ve Mustafa Kemal Manastır yıllarından itibaren Mehmet Emin Yurdakul'dan da etkilenmeye başlıyor. Bir diğeri arkadaşlar Ziya Gökalp. Şimdi Atatürk'ü en fazla etkileyen kişi aslında Ziya Gökalp'tir. Çünkü Türk düşünce, kültür ve yaşamında önemli görüşler ortaya koymuş olan şair, yazar ve toplum bilimcidir Ziya Gökalp. Toplum biliminin en önemli temsilcilerinden olan Emil Durkheim'ın ülkemizde tanınmasını sağlamıştır. Türk milliyetçiliğinin fikri, siyasi ve ideolojik fikir babası olarak kabul edilen Ziya Gökalp, Türkçülüğün Esasları adlı eserinde Türk milliyetçiliğini belli bir program çerçevesinde ele almıştır. Yani nasıl olması gerektiğini ve nasıl yaklaşılması gerektiğini. Bu sebeple zaten Ziya Gökalp'e biz derslerimize çok sık yer vereceğiz. Türkçülüğün babasıdır Ziya Gökalp arkadaşlar ve Mustafa Kemal'in etkilendiği en önemli kişilerden biridir. Şimdi yabancı yazarlarda da biliyorsunuz az önce bahsetmiştik, Montesquieu ve Jean-Jacques Rousseau'dan bahsedeceğiz. Kanunların Ruhu adlı eserinde yönetim biçimlerini inceleyen Montesquieu en iyi yönetim biçimi olarak halka dayanan cumhuriyet rejimini öne sürüyor. Bu yönüyle de Mustafa Kemal'i çok fazla etkiliyor. Biliyorsunuz Cumhuriyet rejiminin yılmaz savunucularındandır Mustafa Kemal ve onun yazdığı Kanunların Ruhu adlı eserinde, yani Montesquieu'nun Kanunların Ruhu adlı eserinden de çok fazla yararlanıyor. Ve Mustafa Kemal daha Manastır Askeri İdadisinde eğitim görürken okuduğu Jean-Jacques Rousseau'nun eserlerinde yer alan ulusal egemenlik, ulusçuluk ve yurttaşlık gibi kavramlardan da etkileniyor arkadaşlar. Jean-Jacques Rousseau'nun bir eseri var, Toplum Sözleşmesi. Bu eserin altını çizerek de günümüze kadar bu altı çizilmiş olan kitabının geldiğini bilmekteyiz arkadaşlar. Askerlik hayatına bakacak olursak da Mustafa Kemal'in, biliyorsunuz ilk göreve 5 Şubat 1905 yılında merkezi Şam'da bulunan 5. Ordu'ya bağlı 30. Süvari Alayı'nda başlıyor. Daha sonra arkadaşlar Mustafa Kemal Atatürk'ün tarih sahnesine çıktığı zaman evet 1905 Şam ama daha sonra 1911 Trablusgarp Savaşı'nda biliyorsunuz gizli bir kimlikle oradaki milli direnişi başlatmak amacıyla gönderilmişti. Sonrasında Çanakkale cephesinde Mustafa Kemal'i ve başarılarına tanık oluyoruz. Daha sonra Kafkas cephesinde yine Mustafa Kemal'le karşılaşıyoruz. Etkin bir şekilde, hatta hatırlarsanız Muş ve Bitlis'i geri alıyordu Ruslardan. Daha sonra da arkadaşlar Suriye cephesinde Mustafa Kemal'i görüyoruz yoğun olarak. Bundan sonra da zaten biliyorsunuz ki ilerleyen yıllarda milli direnişi başlatacak ve yıkılan bir imparatorluktan güçlü ve sarsılmaz bir devlet kuracak halkıyla beraber.